Evet çocuklar, açın bakalım ödevlerinizi. Psst, hey. Efendim, ödev mi vardı? Evet, tabii ki de vardı. Yapmadın mı yoksa? Of, yapmadım ya. Evet. Limon, sen ödevini yapmışsın. Güzel. Peki ya sen Stewart? Evet, sen de yapmışsın. Artınızı aldınız. Evet Birdland, senin ödevin nerede? Ödevini yapmadın mı yoksa? Şey hocam ben... Yapmadın değil mi? Evet. Hocam ama... Aması falan yok. Çabuk müdüre gidiyorsun. Peki. Evet Limon. Hello'nun ne demek olduğunu biliyorsun, öyle değil mi? Tabii ki de hocam. Hello, what's your name? Bize bu cümleyi Türkçeleştirir misin lütfen?
Merhaba, benim adım Name.
Evet Stewart, bize 15. sayfayı okur musun lütfen? Biraz daha yüksek sesle lütfen. Hey kanka, sana bir şey söyleyeceğim. Evet, dinliyorum. Evet çocuklar, lütfen yerlerinize oturur musunuz? Şimdi sınavlarınızı dağıtacağım. Çocuklar lütfen yerlerinize oturun. Şey, ne diyecektin? Ben sınava çok çalışamadım da. Çocuklar yerlerinize oturur musunuz? Bana sınavda kopya verirsin değil mi? Üf, tamam tamam, hadi otur yerine.
Psst, kanka. Hey. Kanka. Psst, kanka. Kanka kanka. Hey. Ne var? Kopya. Kanka kopya verecek mi? Bir saniye yazıyorum. Kanka hadi ya. Kanka hey. Çabuk olsana hey. Bir saniye. Kanka hadi. Çocuklar ne oluyor orada? Ne oluyor bakayım burada? Hocam şu Max'le Jake konuşup duruyor böyle kopya falan diyorlar. Ne demekmiş o bakayım? Çabuk, çabuk çıkın oradan, çabuk disipline gidiyorsunuz, çabuk. Uf, bak senin yüzünden ne oldu? Ben ne yaptım be? Evet çocuklar, lütfen sınavlarınızı alabilir miyim artık? Süreniz doldu. Tabii ki de alabilirsiniz hocam. Sınavım benim çok güzel geçti bir kere. Evet Pufi yavrucuğum. Ne oldu hocam? Sen sınavdan kaç bekliyorsun bakalım? Hocam ya sorulacak soru mu bu? Tabii ki de 100 bekliyorum. Yavrucuğum. Evet. 10 aldın, 10.
Where the hood, where the hood, where the hood at? Had that nigga in the cut where the wood at. All the niggas acting up where the wolves at. You better bust that if you gon'
Ve evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi veya paylaşmayı unutmayınız. Bir de istek videolarınız varsa da lütfen yorumlara yazabilirsiniz. Evet, yine dediğim gibi teşekkür ederim. Diğerki videolarda görüşmek üzere.